Adam var mı yok mu onu anlayacağım. Oğlum lambayla yakın değil ki İsa. Bu adam buraya geldiğinde lambaya geçmiş ki zaten. Oğlum lambanın önünden geçip gitmiş ki İsa zaten o an. Lamba yukarıda ve açılık olarak kalıyor orada. Şimdi bak o olayı da anlatacağım. Yani onların söylemeye çalıştığı şey ne size onu anlatacağım. Bak geç, bak burada geçmiş gitmiş zaten İsa orayı. Şimdi bak arkadaşlar şuradaki ışığı görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. İsa'nın ağasının üzerinde bir tane ışık var ya. Bak İsa'nın ağasının üzerinde bir tane ışık var ya. Bu apartmandaki ışık. Şimdi bu ışık normalde böyle smoke'la beraber e, biri geçerse önünden, ışığın önünden geçerse o ışık kapanıyor bir anda. O yüzden bunu normalde kullanıyorlar. Eğer smoke attın, ışıkla smoke olduğu yerden biri geçerse o ışık sönüyor gibi oluyor ve oradan adam geçtiğini anlıyorsun gibi bir şeyler. Ayakları gözüküyor. İşte arkadaşlar yani bu smoke'tan bu kadar anlayamayız. Oyuncuyla aynı açıyı görmüyoruz biz smoke'ta. Aa, ayak görünüyor. Ama ben buna güvenemem bak. Burada ayak görünüyor şurada. Gördünüz mü? Ayak görünüyor ya şurada. Ev çıkışında ayaklar görünüyor. Ama bu ee, yani adamların ekranında böyle görünüyor mu? Bak onun garantisini veremiyorum size. Go T V'de görünüyor.